Allah'ım hayırlı uğurlu etsin.
Allah razı olsun.
Toplantıya geçiyor.
Hoş geldiniz. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Geç Yılmaz amca geç.
Evet, Ömer Bey. Hoş geldiniz. Şöyle açalım. Değerli AK Parti ilçe yönetimi, ilçe kadın kollarımız, ilçe gençlik kollarımız, mahalle başkanlarımız, değerli muhtarlarımız, saygıdeğer sivil toplum kuruluşları, değerli basın mensupları ve çok kıymetli saygıdeğer 19 Mayıslı hemşehrilerim. Bugün burada 31 Mart 2024'te yapılacak olan yerel seçimlerde belediye başkanlığı aday adaylığımı duyurmak için toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerin önünde olmanın gurur ve heyecanını yaşıyorum. 40 yıllık iş dünyasındaki tecrübem ve 6 yıllık AK Parti İl Yönetimi, 5 yıllık AK Parti İl Başkan Yardımcılığı, Yerel Yönetimler Başkanlığı ve İl Siyasi Hukuki İşler Başkanlığı görevindeki tecrübelerimi birleştirerek ilçeme hizmet etmek için bu yola çıkmış bulunuyorum. Partim adaylığımı kabul ederse, halkımız da belediye başkanlığına seçerse, bugüne kadar kazandığım güçlü siyasi çevremi kullanarak ilçemize hizmet getirme noktasında daha büyük projelere imza atıp bu projelerimizi çok daha hızlı bir şekilde hayata geçireceğiz. İlçemizi daha güzel yarınlara taşıma arzusuyla daha güçlü ve daha birleşik bir hale getirmek için bu sorumluluğu almaya karar verdim.
Vizyonumuz ilçemize çağdaş, sürdürülebilir ve katılımcı bir yönetimle buluşturmaktır. AK Parti'den, altyapıdan üst yapıya, kültürden spor alanlarına kadar her alanda kaliteli hizmeti sizlere sunmak için buradayım. AK Parti'mizin koymuş olduğu bu vizyon 20 yılı aşkın süredir devam etmekte olan bu kutlu yürüyüşte Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan yol arkadaşı olmaktan, milletimize hizmet etmekten mutluluk duyuyorum. İnanıyorum ki teşkilatımız ile uyum içinde olarak birlikte el ele vererek ilçemize daha yaşanabilir bir şehir haline getirebiliriz. Katkılarınızı, önerilerinizi her zaman bekliyorum. Şeffaf ve hesap verebilir bir yönetim anlayışı ile sizlere hizmet edeceğimin sözünü veriyorum. Bu kutlu yolda birlikte yürümek ilçemize olan sevdamızı daha da güçlendirecektir. Desteklerinizi bekliyor. İlçemize yönetmek için sizi birlikte çalışmaya davet ediyorum. Teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Ben öncelikli olarak bu organizasyona, bu basın toplantımıza, bu duyurumuza katılan 19 Mayıs'ta halkımıza hepsine ayrı ayrı şükranlarımı iletiyorum, teşekkürlerimi iletiyorum. Tabii bu ilçemizde bugün öğlen saatinde, öğlen namazında mütakiben 5 tane cenaze olmasına rağmen bu şekilde coşkulu bir katılımın olması beni ayrıca mutlu etti. Zaten biz bu davanın, bu yolun içindeyiz. Dışarıdan gelip bu davaya bugün katılan bir kişi değiliz. Burada bir farklı bir görev talebiyle alakalı bir adım atmış olduk. Hakkımızda hayırlısını diliyorum. Tabii ki öncelikli olarak partimiz beni aday yaparsa sonra halkımızın önüne çıkacağız. Halkımız da seçerse, oy verir, bizi seçer, göreve getirirse ilçemiz adına ilçemize çalışma yapmak için, hizmet etmek için yola çıktık. Makam mevki peşinde değiliz. Biz hizmet için bu işin içerisindeyiz. O yüzden ilçemiz çok şirin bir ilçe, güzel bir ilçe. İlçe halkımızla beraber ilçemizi daha gelişen ve büyüyen bir ilçe haline getirmek için mücadelemizi vereceğiz. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Allah hayırlı eylesin.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
İşte viran oldu bağım, Bir rüya mı yaşadım? Hesabını sorun nedir?